Bunu niye yaptı? Ben de hiçbir şey fikrim yok. Niye yaptı? Ben sadece boşanma davası açtım. Ondan dolayı yaptı biliyorum.
Niye yani? Niye? Kaç kere bu soruyu soruyorum. Niye bu çocuk bize böyle bir şey yapar? Niye? Yani bir hayır dediği için bunu yapması mı lazımdı?
Çok kötüydü. Bu gözüm görmüyordu evet ama diğeri görüyordu. O kadar çok mutlu oldum ki o zaman.
Onun niyetiydi beni kör etmekte. Ömür boyu beni öyle bir çirkin bir şekilde bırakmak ki yani benim hayatım komple mahv olacak. Ben hiçbir yerde çalışamayacağım. Hiçbir hayatımda hiç kimse olmayacak. Ben bir daha ne aile kurabilirim, ne bir yerde çalışabilirim. Yani komple mahvolmuş bir insan bir halini yani.